Koronavirüs günlerinde de doğa katliamları sürüyor. Bunun en son örneği Salda Gölü'nde yaşandı. İstanbul'da da pandemi hastanelerinin Sabandıra'da ormanlık alanı ve kapatılan Atatürk Havalimanı'na yapılması hem çevre katliamı hem rant tartışmalarını beraberinde getirdi. Tüm bunları iklim ve enerji uzmanı Önder Alagedik'le konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi e, sık sık tabii bu mesele gündeme geliyor ancak salgın günlerinde de konuşuyoruz. Rant ve çevre katliamı tartışmaları var dedik. Siz neler söylersiniz bu tartışmalara dair?
Ee, aslında on bir Mart'tan sonra korona salgının pandemi ilan edilmesinden sonra AK Parti ne yaptığına baktığımız zaman üç tane temel özellik görüyoruz. Ee, bunlardan bir tanesi her sorunu yıkımla çözüyor. İkincisi her çözüm dediği şey aslında sorunun istismarı, vermiş olduğunuz örneklerde olduğu gibi. Üçüncüsü de aslında e, korona politikası diye kendine yontan politikalar görüyoruz. Bunları örneklendirelim isterseniz.
Hı hı.
Örneğin e, acil miktarda yeni hastane ihtiyacımız var, yatağa ihtiyacımız var. Böylesi bir dönemde otuza yakın hastane kapatılmışken şehir hastaneleri için bunları açmak yerine yeni bir yıkımla e, iki tane sahra hastanesiyle yola çıkıyorlar. Bir tane örneğini siz verdiniz, ormanlık alanı yapılıyor. İkincisi ise Atatürk Orman, pardon, Atatürk Havalimanı'nın iki pistinin ortasında yapılıyor. Yani yeni bir yıkım, hem ekolojik olarak bir yıkım hem ekonomik olarak bir yıkım için yapılıyor. Şimdi bunun en güzel örneği bu. Bir başka örnek Salda Gölü ile ilgili ihale aslında bir yıldır toplumsal muhalefet yüzünden e, açıklanmıyordu ve bir yıldır e, işlem yapılmıyordu. E, korona yüzünden insanı hap, evleri hapsedelim, doğa bizimdir, talan edelim mantığıyla aslında çok e, hızlı bir şekilde hafriyat işine girişmeye başladılar. Bakanlık gerçi şey diyor, bu yanlış bir şey yaptı falan diyor ama asla alakası yok. Çünkü bakanlığın şartnamesini okursanız bu yapılan işlemin bakanlığın suçu olduğunu, şirketin değil bakanlığın suçu olduğunu ve zaten bakanlığın yapacağı işin bu olduğunu görürsünüz. Çünkü bakanlık reddediyor ama şartnamesinde yüz kırk bin metrekare inşaat var. Yani yüz kırk bin metrekare inşaat dediğiniz zaman bir dizi aracın girmesi gerekiyor. Bu da çok olağan bir şey. Başka bir örnek verelim. Ee, Türk Hava Kurumu'nun yangın söndürme uçakları satılıyor. Geçen hafta pazartesi ihalesi oldu. Yani bunu normal şartlarda yapamazsınız. Bu korkunç bir yıkımdır ve geçen yaz bir dizi e, orman yangına müdahale edilmediğini hatırlıyoruz. Bu da benzer bir şey. E, biraz daha ilerleyelim. Çimento fabrikaları deli gibi çalışıyor. E, demir çelik fabrikaları deli gibi çalışıyor. Doğa hafriyatları deli gibi çalışıyor. Hala biz bu dönemde Yozgat Havalimanı projesinin hayata geçmesini konuşuyoruz. Böyle bir işlem yaratılabiliyor. Ee, başka örnek verecek olursak bir dizi yasayı arkadan geçiriyor. Örnek verelim mesela Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na, Bakanlığı'na elektronik ihale yapma hakkı verildi düzenlemeyle. Bu ne demek?
Hı hı.
Aslında kapalı bir ortamla bir dizi ihale yapabilecekler ve bir dizi peşkeş çekebilecekler. Zaten mecliste kapattılar. kırk beş gün boyunca önleri açık. Ee, ve zaten sadece şu korona günlerinde, yani son bir ayda yirmi bir tane kanun geçirdiler. Normalde Şubat ayında kaç kanun geçti biliyor musunuz?
Sadece bir kanun geçti. Aslında AK Parti korona fırsatçılığı yapıyor, korona suistimal yapıyor, ekonomik olarak suistimalde bulunuyor ve bir taraftan işçi haklarına, bir taraftan e, doğa talanı, işçi haklarına saldırıyor, bir taraftan doğaya saldırıyor. Böyle bütünsel bir dizi politika yaptığını görüyoruz. Bütün bunların üzerine dönüyor, belediyelere kayyum atıyor, dönüyor düzenlemeyle aslında bunu kamuoyu çok tartışmadı. E, Büyükşehir belediyelerinde başkanlarına bazı yetkilerini kısıtlama getirdi.
Evet.
Yani yarı, yarı kayyum atandı. Dolayısıyla baktığınız zaman e, sen evde kal Türkiye, e, doğa ve emeği sömürmeye biz devam edelim sloganıyla çok başarılı bir yönetim yaptığını söyleyebiliriz.
Hı hı. Siz bu fırsatçılık vurgusunu yaptınız. Ben de ona dayanarak sorayım. Şimdi e, salgın olmadığı zamanlarda bir toplumsal basıncın da bazen geri adım attırabildiğini görüyoruz. Şimdi o da eksik kalıyor. E, peki bizlere, yani aktivistlere düşen görevler nedir burada? Nasıl şekilde karşı çıkılabilir? Siz muhalefetin de yeterli tepki gösterdiğini düşünüyor musunuz? Onun da dair yorumlarınızı da soralım.
Ee, ne biz ne de muhalefetin yeterli tepki göstermediği, yeter, başarılı olmadığı aslında sonuçtan belli. Yani bir tane kanunda sadece muhalefeti ya da sadece aktivistlerin değil hepimizin bir suçu var. Ama biz burada ne yapmamız gerektiğine bakmamız gerekiyor. Şimdi AK Parti çok güzel bir yöntem yaptı. Ne yaptı? Ee, insanları eve hapsedeyim korona bahanesiyle ben işi bu şekilde devam edeyim. Bütün raflarda tozlanmış projeleri hızla çıkartıyor. AK Parti çok akıllı bir hareket yaptı. Bunu fırsata çevirdi. Mesele şu ki biz bunu mücadeleye çevirmedik. Çevirebilseydik aslında yapabilirdik. Ama aslında bunun da potansiyeli var. Hani Türk Hava Kurumu'na kayyum atandı biliyorsunuz ve bu kayyum ilk işi e, Türk Hava Kurumu'nu boşaltmak oldu. Bir dizi yeri satmaya başladı. Geçen pazartesi günü yaptığımız itirazlar Türkiye çapında tartışılan bir konu haline geldi ve ilk defa çok ilginçtir. E, Türk Hava Kurumu Denetleme Kurulu karşı bir açıklamada bulunabildi. Böyle bir cesaret gösterdi. Neden? Aslında toplumsal mücadeleyi gördüler. Temel sorun şu: biz bunların örnekleri hızla çıkartabilirsek çok rahat AK Parti geriye gidebilir. Çünkü hakikaten bu yapılan uygulamalar hiç kimsenin e, kabul etmesi mümkün değil ama temel sorun şu: eğer siz siyasetini yapmıyorsanız o konu apolitiktir. Politikada tartışılmaz ama siyasetini yapıyorsanız çok politik bir konudur. Herkes bu konuyu çok rahat tartışır ve herkes tutum alabilir. Ben buna AK Parti'de dahil olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Alagedik yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür.